Denizli'deki odamız burası 13 numara. Şöyle bir hacme sahip. Şurası benim yatağım. Güzel, temiz, nezih.
Çok güzelmiş hakikaten.
Evet.
Fiyatı da çok uygun yani.
Görünüyor. 300 lira. Ve bakın şu an gece olduğu için belli olmuyor ama travertenler şurada. Şu an ben kendi gözümde görüyorum ama kameradan belli olmuyor. Şurada boydan boya travertenler var. Sabah tekrardan çekeceğim sizin için. Hepinize güneşli bir günden merhaba arkadaşlar. Şu an Denizli'deyiz. <clears throat> Melrose Suite Oteli'ndeyiz. Günlüğü 100 lira. Güzel havuzu var. Belki gelmek isterseniz burası Denizli'de çok uygun ve çok güzel bir yere sahip, mekana sahip. Ayrıca konumu da çok güzel. Pamukkale'nin hemen dibinde. Şimdi bak size göstereyim bir dakika. Bakın Pamukkale'nin hemen dibindeyiz. Buradan görünüyor PAMUKKALE. Müthiş. Şimdi burada bir gece kalacaktık. Hazırlığımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Çantalarımız, valizlerimiz. Giyindik, yıkandık. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Onlar benden erken indi. Ben hazırlandım. Biraz geç hazırlandım. <clears throat> Şimdi ben de iniyorum kahvaltıya. Pamukkale'ye giriş yaptık. Böyle komple
Pamuk.
<laughs> pamuktan yapmışlar.
Burası Adana Ceyhan.
Arkadaşlar size birazcık buranın tarihçesinden bahsedeyim. Bir önceki videoda gezdiğimiz Bergama'nın kurucu krallarından olan, adını şimdi unuttum. Onun eşi namına burası yaptırılıyor. Buranın adı Hierapolis aslında. Kadının adı da Hiera. Polis biliyorsunuz ki şehir demek. Hierapolis. Burası o kadının namına, o kadının yüzü suyu hürmetine yapılmış. Burası arkadaşlar 2000-3000 yıllık bir mekan. Şu şekilde. Şu gördüğünüz beyaz alan 2000-3000 yıllık. Hiera için yapılacağı zaman burayı keşfediyorlar ve buraya kuruyorlar şehri. Hierapolis aslında şu yukarıdaki gördüğünüz o taş alan var. Mesela şurada görünüyor taşlar. Orası.
Burası 2000 yıldır, 3000 yıldır arkadaşlar şey olarak kullanılıyor. Turizm mekanı olarak kullanılıyor. Şifa merkezi olarak kullanılıyor. Eskiden cüzzamlılar buraya gelip tedavi oluyorlarmış. Suda bekliyorlarmış günlerce. İyileşip o şekilde gidiyorlarmış. Buradan akan suyun kalsiyum oranı çok yüksek ki gördüğünüz zaten bu çökelti de kalsiyumun kendisi. Böyle bilgi vermiş olayım. Daha sonra yukarılarda da size gerekli bilgileri vereceğim. Bakın burada bir kaynak var. Şuradan çekeyim size. Buradan acayip bir kaynak geliyor. Şu yukarıdan çıkıyor. Arkadaşlar burası normalde deprem bölgesiymiş. Böyle bakın sular geliyor şırıl şırıl sıcacık. Burası normalde deprem bölgesiymiş. Binlerce yıl buralarda depremler yaşanmış. Muhtemelen kaynak suyu bu. Normal aslında kaynak suyu. Yeryüzünün altından depremler sayesinde, tektonik plakalar sayesinde gün yüzüne çıkıyor. Ekip arkadaşlar beni bekliyor. Böyle küçük bilgilendirmeler yapayım size. Şöyle bakın. Yukarıda havuz var. Havuza girmek isteyenler 60-70 lira ödeyerek girebiliyorlar. Geldiğinizde eğer cilt rahatsızlıklarınız varsa girmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, girişten itibaren yukarıya doğru bakın bu şekilde havuzlar var. İstiyorsanız tabii ki buralarda da girebilirsiniz ama buralar biraz daha durağan. Yukarıdaki asıl kaynak, asıl havuz yukarıda. Buralar çok daha durağan, sürekli bekliyor. O yüzden yukarıda para verip girmek çok daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz turistler bu şekilde giriş yapıyorlar. Havuzlara giriyorlar. Siz de geldiğinizde girmek isterseniz girebilirsiniz. Sanıyorum şurası ana havza. Burası da artık tepe noktadayız. Şuradan itibaren Hierapolis başlıyor. Travertenlerden çıktık. Yani en tepedeyiz şu an. Hierapolis'in kalıntıları arasında. Burada bir müze var. Bu müzeye daha önceden tabii şöyle göremiyoruz güneşten. Bu müzeye daha önceden girmiştik. Tekrar girer miyiz, girmez miyiz bilmiyorum. Küçük Eserler Salonu diye burası söyleniyor, yazılıyor, adı geçiyor.
Hemen travertenlerden çıkışta sağda kalıyor burası. Şimdi biraz yürüyeceğiz bakalım ne varmış ileride. Burada açık havuzlar, anıtsal mezarlar, Apollon Tapınağı ve devamı var. Tabii ki burası çok geniş bir alan. Burası 90 bin kişilik bir şehirmiş ve buradaki bulunan tüm şehirlerin başkenti olarak geçiyormuş. O yüzden burası diğerlerinden çok daha büyük ve çok daha geniş. Şu ileride yukarıda arkadaşlar bakın şurada. Şu an kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Amfiteyatro var. Bakın burada lahitler var. Deminki müzenin devamı burası. Lahitler. Şimdi burada arkadaşlar bazı lahitler var. Taşların üstünde. Yani gökyüzüne bir tık daha yakın. Bir yarım metre kadar yukarıda. Bunlar tabii çıkarılmış, oyulmuş. Onlar Tanrı'ya daha yakın olması için kutsiyet atfettiklerinden dolayı o şekilde. Diğer normal vatandaşlarınkisi ise normal kayaların arasına gömmüşler. Kayaları oyup oyup içine koyuvermişler. İkincisi arkadaşlar burada travertenlerin altında bir hamam var. Şehrin dışında yani. İnsanlar ilk gelir gelmez burada yıkansınlar, temizlensinler. O şekilde şehre giriş yapsınlar diye öyle yapılıyormuş. Bu da benim güneşten korunmak için yaptığım komik bir <laughs> şapkalama modeli. Çok sıcak var. Çaktırmadan yakıyor yüzünüzü, ensenizi, kollarınızı. Suratım acıyor benim şu an mesela. Şimdi gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar demin söyledim şurada turistlerin girdiği değil aslında antik havuz burasıymış. Bakın şurada şöyle bir alan var. Aşağıya doğru gidiyor. Ağaçtan göremiyorsunuz. Asıl antik havuz burasıymış. Şu da kuzey güney şeysi. Şöyle açılıyor mu? Heh. Duvarı. Şu kapıların oradan gösterdiği resme göre oralarda aslan başı varmış. Oradan su akıyormuş. Sıcak su. Yani aslında yerden çıkan su akıyormuş. Burası da arkadaşlar antik havuzun kendisi. Şurası. Yani adamların orada girdiği yer antik havuz değil. Orası çeşme suyu. <laughs> Şifalı sular buradan akıyormuş zamanında. Evet arkadaşlar şimdi burada bu amfide, amfinin ortasına kadar gelebildim. Bakın devasalığına bakın. İnsanlar yukarıdalar. Bu şekilde oturuyorlardı insanlar. Burada gladyatör savaşları oluyordu. Bakın şu aşağıda 1, 2, 3, 4 tane kapı var. Hatta şuradaki kapatılmış biraz. Buralarda şunu anlatmak istiyorum. Şuraya bakın. Şuradaki duvar yüksekliği diğer amfitiyatrolardan daha farklı. Yani buradaki daha yüksek. Çünkü burada hayvanları, insanlarla hayvanları, vahşi hayvanları yani mesela aslandı, kaplandı, onları savaştırıyorlardı. Kaplanlar yukarıya kaçmasın diye, insanlara saldırmasın diye Böyle buranın yüksekliğini daha fazla tutmuşlar. Ve bakın buralarda müthiş bir şey var. İşlemeler var şurada ve şu yukarıda kaideler var. Ayrıca arkadaşlar bakın şurada iki tane sütun daha var. Oradan şöyle bir şey daha varmış. Şöyle yukarıda birleşiyormuş. Ama işte tabii onların hiçbiri kalmamış. Böyle güzel bir mekan. Şimdi buradan çıkıyoruz bu Hierapolis'in amfisi tiyatrosunda. Bu arada burası 90.000 kişilik. Belki kameradan anlaşılmıyor ama burası çok devasa. Çok devasa. Duydun mu?
Türkü söyle, türkü.
Geldi mi?
Raşit türkü söyle diyorlar.
Ne söyleyeyim, utandım şimdi.
Islık çalabiliyor musun?
<laughs> Duydum.
Ama sesin yankı yapıyor, akustiği var. Daha tok bir şey söyle.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Duydun mu? Arkadaşlar burada çok enteresan bir şey var şimdi. Burada bakın şuralarda taşların dizilişini görüyorsunuz. Muhtemelen burası eğimli olduğu için burayı bu şekilde şuraya kadar, şuradaki taşa kadar düz. Bu şekilde düz düz kotlar halinde yukarıya doğru bir yol yapmışlar. İnsanlar yokuş yukarı çıkmış olmasın diye bir basamak atlıyor mesela şu şekilde. Ne yapıyor? Sonra düz ilerliyor. Sonra bir eğim daha yapmak icap ettiğinde bir basamak daha atlıyor. O şekilde yukarı doğru çıkıyor. Bakın şuradaki taşları nasıl dizmişler. Dediğim gibi burası mesela düz bir alan. Sonra şuradan itibaren bir basamak atlayıp bir düz alan daha yürüyor. Sevgili arkadaşlar şimdi çok bir tepeye çıktık. Şurası travertenler, şurası müze, şurası amfiteyatro ve şu an bulunduğumuz yer Aziz Filip'in kilisesine çıkacağız şimdi yukarıda. Şurası sekizgen hamam diyor ama sadece taş yığını var. Başka hiçbir şey kalmamış. Şuradan itibaren şu alan ve dağın diğer eteği komple burası böyle sevgili arkadaşlar Hierapolis. Ve şuraya kadar bakın. Yani aslında şöyle yapayım.
Şurası komple. Şuralar her biri esasında yerleşim yeri Hierapolis olarak geçiyor. Ve önceden tabii ki buralar taşlarla bezeliydi. Her taraf gördüğünüz burada merdivenler var. Bunun gibi her yer döşeliydi mermer taşlarla, fakat kaç bin yıl geçti aradan ayrı ayrı. O yüzden her taraf şöyle yığıntı haline dönüşmüş. O şekilde muhafaza edilebilseydi bugün ne kadar müthiş bir kültürel alan olurdu. Tabii ki mümkün değil. Ve arkadaşlar şuradaki amfiteyatro şurada kaldı. Şu ana kadar gezdiğim yerler arasında gördüğüm en mükemmel amfiteyatro. 90 bin kişilik ve orijinal haliyle korunabilmiş nadir amfiteyatrolarından. Acayip hayran kaldım.